Emek her şey geri gelecek.
dokuz geçe geliyor, saat üçe kadar adam dükkanı boşaltıyor. Parti parti malı boşaltıyor.
Rahim gidiyor abi. Evet.
dokuz dakikaya yakın da karşıdaki gözü kırmakla uğraşıyor. Arabayı kaldırıyor, şu iki taşı vuruyor, camı kırıyor. Camdan içeriye giriyor, görüntülerde de var zaten. Camdan içeri girdikten sonra çekçekiyi buraya yanaştırıyor. Buradan içeriden makine seçiyor. Yani hurdacı olsa önüne ne gelse atacak. İçeriden makine tek tek kaliteli, markalı, emanet bütün makineleri seçiyor. Dolduruyor. Karşı gezer makinenin güvenlik kamerası alıyor. Oraya gittikten sonra orada da üstünü kapatıyor. Kağıtla karşı sokaktan görüntüden kayboluyor. Çekerek gidiyor. Pazarı pazartesiye bağlayan gece dükkanımızda bir üzücü hırsızlık olayı gerçekleşmiş. Ee, saat bir dokuz geçe gelmişler. Çek çek diye tabir ettikleri kağıt toplama şeyle gelmişler. Saat üçe kadar dükkanda işte çalışır durumda emanet ne kadar sağlam motorlu testere varsa kaliteli götürmüşler maalesef. Yani bu hırsız işi bilen bir hırsız, e, direkt paraya döndürebileceği ürünleri götürmüş. Burada arızalı, yedek parça bekleyen veya para etmeyecek bir şeyi götürmemiş. Yani bir hurdacı hırsızlığı değil bu hırsızlık.
E, bu hurdacı bir son bir ay içinde benimle beraber üç etti. Son bir ay içinde karşıda bir atölyeye girmişlerdi. Kereste atölyesine dört adet motorlu testere götürmüşlerdi. Maddi değeri onların da yüz bin lira. Aynı gece yukarıda Kereste Meydanı'nda bir esnafın yazıhanesine girmişler. Orada da maddi değeri on bin lira olan bir motorlu testereye götürmüşlerdi. Son bir yıldır bu tür tarım aletleri e, hırsızlık olaylarında revaçta maalesef. Bizim şu anda mesela giden e, on dört tane ilk tespitlerimize göre on dört tane makinamız gitmiş. Emanet müşteri makinaları. Bunların da maddi değeri yüz elli bin lira civarında. Kaliteli ürünleri götürmüşler. İşe yaramaz, para etmeyecek hiçbir ürünü götürmemişler. Hırsızlık yaklaşık saat biri dokuz geçe gerçekleşiyor, buraya geliyor. üçe yakın sürüyor. Yani saat üçe yakın sürüyor. iki saat sürüyor. Bu zaten içeriye giriyor, beğeniyor. Bir parti mal dışarı çıkartıyor. Görüntülerde var. Onları yerleştiriyor. İçeri bir daha giriyor. Burada raflarda falan hep motorlar diziliydi. Bunlar hep karıştırmış. İşte gördüğünüz gibi sökülü makinelere dokunmamış. Hurdaya da dokunmamış. Hurda da götürse bayağı bir hurda var ama hurda dokunmamış. Sadece işe yarar makineleri toplayıp götürmüş. Ve götürdüğü bütün makineler de kaliteli maalesef. E, direkt paraya dönecek ürünlerdir.
Yaklaşık bir on gün evvel e, işletmeme arka kapımı, darabamı kırarak, köcü kırarak içeri girip hırsızlık olayı gerçekleşmiş. Dört tane hızarımı götürmüşler yaklaşık yüz bin lira değerinde. E, emniyet güçlerinin ne haber verdik, bütün tutanaklarımızı tuttuk. Emniyet güçlerinden yardım istiyoruz. İnşallah bizim hızarlarımızı bulacaklar, güveniyoruz emniyetimize. Evet, kaç gündür e, bir hızarcı, bir motorcu arkadaşımızın da e, tamircinin de açmışlar. Üstelik adamın hep amanat malzemelerini götürmüşler. Hep müşteri malzemesi. Yani bu hırsızlar, hırsızlığın önünü almalarını emniyetten, emniyet güçlerinden istiyoruz. Bir de bu yasalar, yasalar bu ceza, bunlara ceza vermiyor. Yani bu yasaların bu kişilere caydırıcı ceza vermesini istiyoruz.
biri dokuz geçe geliyor, saat üçe kadar adam dükkanı boşaltıyor. Parti